Bu Galaxy A on altı, Samsung'un multimedya serisi olarak konumlandırılan ve herkes için acayip iyi sloganıyla satışa sunulan Galaxy A serisinin en güncel model ailesinin en uygun fiyatlı modellerinden biri. Üstelik Türkiye'de de en çok satan akıllı telefonlardan biri. Peki Galaxy A on altı kullanıcılara neler sunuyor? Galaxy A on altı ve A serisinin diğer üyelerine ulaşabileceğiniz ve güvenle satın alabileceğiniz bir linki videonun açıklama kısmına ekledim. Oradan ürünleri güvenle satın alabilirsiniz. Ayrıca hazır oraya kadar inmişken videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilir ve bu videonun daha fazla insana ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Galaxy A on altı kendinden önceki Galaxy A on beşe ve Galaxy A serisinin diğer üyelerine benzer bir tasarıma sahip. Özellikle bendeki rengi derinlikli gözüken arka yüzeyiyle gayet şık. Ancak Galaxy A on altının asıl amacı şık ya da premium olmak değil. Uygun fiyata Samsung deneyimini sunmayı amaçlıyor. Bu yüzden telefonun hem arka yüzeyi hem de çerçevesi plastikten imal edilmiş. Çerçeve güzel bir şekilde matlaştırılmış. Bu sayede metal gibi gözükmeyi başarıyor ve düz bir yapıya sahip. Tuşların olduğu kısım ise hafifçe yükseltilmiş. Güç tuşunun üzerinde parmak izi okuyucusu konumlandırılmış. Çerçevede bulamayacağınız bir şey ise üç buçuk milimetrelik jack girişi. Galaxy A on beşte yani önceki modelde vardı. A on altı ile birlikte jack da artık emekli oldu. Galaxy A on altı iki yüz gram ağırlığa sahip. Elde tutması konforlu bir telefon. Geçen seneki modele göre daha büyük bir ekran ile geliyor. Büyümesine rağmen ağırlığı iyi dengelenmiş. Telefonu tek elle kullanırken de denge sorunları yaşamıyorsunuz. Telefon genel yapısı sayesinde iyi bir tutuş sunabiliyor. Bendeki gibi açık renkler parmak izini belli etmiyor. Ayrıca A on altı arkasındaki üç kamerayla modern bir görünüm yakalamayı başarıyor. Kısaca tasarım açısından bu fiyat segmentinden beklentilerinizi karşılıyor diyebilirim. Telefonun ön tarafını çevirince aslında pek de kalın çerçevelere sahip olmayan bir ekran bizi karşılıyor. Ancak yine segmentteki pek çok telefon gibi alt çerçeve kalın bırakılmış. Bu yüzden telefonun karizması biraz zedeleniyor. Ön kamerada çentikte konumlandırılmış. Ekran altı nokta yedi inçlik bir boyuta ve Full H D Plus çözünürlüğe sahip. Samsung panel tercihini Super AMOLED'den yana yapmış. Ayrıca doksan hertz'lik tazeleme hızı da sunulmuş. Galaxy A on altının ekranı H D R desteğine sahip değil ve otomatik modda sekiz yüz nite varan parlaklıklara ulaşabiliyor. Beni asıl etkileyen ise en az parlaklığında gayet düşük olması oldu. Bu arada ekran tazeleme hızını altmış hertz ya da doksan hertz olarak ayarlayabiliyorsunuz ancak akıllı geçiş yapan bir mod mevcut değil. Dolayısıyla burada batarya tasarrufu ya da akışkan görüntü arasında tercih yapmanız gerekiyor. Galaxy A on altı şaşırtan ya da göz kamaştıran bir ekran deneyimi sunmuyor. Ancak zaten bunu amaçladığı da söylenemez. Fiyatını göz önünde bulundurunca ben ekran performansını beğendim. Bu arada meraklıları için söyleyeyim, sürekli açık ekran seçeneği yok. Telefonda şarj girişinin yanında olacak şekilde bir tane hoparlör konumlandırılmış.
Galaxy A on altı Android on dört tabanlı One U I altı nokta bir sürümüyle geliyor. Henüz Android on beş sürümünü almadı. Ancak Samsung'un son duyurularına göre Galaxy A on altı altı Android sürümü güncellemesini alacak. Gerçekten sonraki altı Android sürümünü bu donanımıyla sorunsuz bir şekilde çalıştırmayı başarırlarsa bu segmentteki bir akıllı telefon için altı büyük sürüm güncellemesi gayet büyük bir söz ve Samsung için büyük bir artı puan. Biliyorum ki merak ediyorsunuz. Galaxy A on altıdaki One U I sürümünde Galaxy A I özellikleri yok. Yapay zeka özellikleri hala amiral gemilerine özel diyebiliriz. Samsung Mobil Dünya Kongresi'ndeki son duyurularıyla Galaxy A serisinin bazı üyelerine yapay zeka özelliklerinin bir kısmını sundu. Ancak ben bu segmentteki telefonlara kadar yapay zeka özellikleri geleceğini zannetmiyorum. Galaxy A on altı A on beş ile benzer bir donanıma sahip. MediaTek Helio G doksan dokuz Yonga setini kullanıyor. Telefonun sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt depolama veya altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanına sahip versiyonları var. yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanına sahip olan modelin dört gigabayt RAM'li versiyonlarını da satışta görebiliyorsunuz. Ancak bu telefonu almayı düşünüyorsanız dört gigabayt RAM'li olanını kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü ileriye dönük oldukça uzun bir dönem için bu telefon güncellemelerden faydalanabilecek. Sizin de o güncellemelerden tam performans alabilmeniz için mümkünse ve bütçeniz el veriyorsa sekiz gigabayt RAM'li olan versiyonunu almanız daha iyi olacaktır. Ben en son baktığımda aralarında bin bin beş yüz T L gibi bir fiyat farkı vardı. Ama tabii ki güncel durumu siz açıklamadaki linkten kontrol edebilirsiniz. Helio G doksan dokuzu daha önce pek çok telefonda gördük. Bu segmentte çok sık karşılaştığımız bir yonga seti. Performansı üzerinden tekrar geçmeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Gündelik kullanımlar için yeterli bir performans sunsa da oyun gibi kullanımlar için çok ideal değil. Oyun oynamayı planlıyorsanız Galaxy A yirmi beş ya da henüz ülkemizdeki fiyatı belli olmasa da yeni tasarıma sahip olan Galaxy A yirmi altı modeli daha makul bir seçenek olabilir. Galaxy A on altı üç adet arka kamerayla geliyor. Bir kamera adası yerine Samsung'un genel tasarım dilinden alıştığımız üzere kameralar ayrı halkalara konumlandırılmış. elli megapiksel çözünürlüğe sahip ana kameranın yanında beş megapiksellik geniş açı ve iki megapiksellik makro kameraları yer alıyor. Ön kamera ise on üç megapiksel çözünürlüğe sahip. Ana kamera piksel birleştirme yöntemiyle on iki buçuk megapiksel çözünürlüğe sahip fotoğraflar çekiyor. Bu segmentteki bir cihaz için fotoğraf sonuçları ortalamanın üzerinde. Renkler doğal ve güzel. Dinamik aralık bazı durumlarda biraz zayıf kalabiliyor. Ancak bu fiyatta daha fazlasını beklemek de biraz haksızlık oluyor. İsterseniz daha fazla detay elde etmek için ana kamera ile elli megapiksel çözünürlüğe sahip fotoğraflar çekebilirsiniz. Ayrıca ana kamera kırpma yoluyla iki kat yakınlaştırma sunuyor. Bu yakınlaştırılmış fotoğraflarda keskinlik olarak biraz zayıf olsalar da ana kamera sonuçlarıyla oldukça benzerler. Geniş açı kamerası farklı bir odak uzunluğu sunmuş olmak için konumlandırılmış. Otomatik odağa sahip olmaması neticesinde fotoğraflar biraz yumuşak. Özellikle köşelerde bu yumuşaklık artıyor. Dinamik aralık da zayıf ancak renkler güzel gözüküyor ve ana kamera ile de eşleşiyor. Makro kamera da sabit bir odağa sahip. Bu kameradan sosyal medyada paylaşılabilecek fotoğrafların haricinde etkileyici bir sonuç beklemeyin. Ayrıca ön kameranın sonuçları da idare ederin ötesine geçemiyor. Galaxy A on altı gece moduna sahip ancak bu mod otomatik olarak çalışmıyor. Manuel olarak aktif etmeniz gerekiyor. Gece fotoğraflarında ise etkileyici bir sonuç yok. Ancak bu modu kullanırsanız keskinlik ve dinamik aralık gözle görülür derecede artıyor. Galaxy A on altı hem ön hem de arka kameralarıyla bin seksen p videolar çekebiliyor. Video sonuçları ise segmentine göre gayet keskin ve detaylı.
Samsung Galaxy A on altı modelinde beş bin miliamper saat kapasiteli bir bataryayı kullanıcılara sunmuş. Galaxy A on altıyı kullanırken neredeyse üç katı fiyat etiketine sahip Redmi Note on dört Pro Plus'ı da inceledim. Redmi Note on dört Pro Plus'ın da inceleme videosu yakın zamanda kanalda olacak. Kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Benzer batarya kapasitelerine sahip olsalar da Galaxy A on altı Redmi Note on dört Pro Plus beş G'ye göre daha iyi bir pil performansı sunmayı başardı. Yine de burada bahsettiğim öyle günler gidecek bir pil performansı değil. Normal bir kullanıcıysanız bir buçuk belki iki gün civarında ama telefonu yoğun kullanan biriyseniz de bir gün civarında bir pil ömrünü Galaxy A on altı sizlere sunmayı başarıyor. Aynı zamanda telefon yirmi beş watt hızlı şarjı destekliyor. Kutu içerisinden herhangi bir adaptör çıkmıyor ama Power Delivery destekli herhangi bir adaptörü kullanabilirsiniz. Ben kullandığım adaptörü de video açıklama kısmına ekleyeceğim. Kullandığım adaptörle birlikte yirmi beş watt hızla şarj ettiğiniz zaman yaklaşık bir saat on beş, bir saat yirmi dakika gibi bir sürede telefonu yüzde yüz şarja ulaştırabiliyorsunuz. Galaxy A on altı çıkışının üzerinden biraz sürede geçmiş olması neticesinde iyice oturmuş bir fiyat etiketine sahip. Bu fiyat segmentinde rekabet yoğun. Ancak markaların herhangi biri diğerinden fazla bir şey de sunamıyor. Çünkü eldeki bütçe malum. Eğer on bin T L civarı bir bütçeniz varsa Galaxy A on altı Samsung deneyimini sunan satın alabileceğiniz en uygun fiyatlı telefonlardan biri. Ancak yakın fiyatlarda Galaxy A yirmi beş hatta farklı bir markadan Redmi Note on üçte değerlendirilebilir. Peki siz olsanız bu fiyat segmentinde hangi akıllı telefonu alırdınız ya da hangi akıllı telefonu kullanıyorsunuz ve deneyiminiz nasıl? Fikirlerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Hazır oraya kadar inmişken videoyu beğenerek kanalıma abone olarak bu tarz içeriklerin devamının gelmesi için beni destekleyebilir ve bu videoların daha fazla insana ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın.